Babayla bacı kardeşmişler.
Bacı kardeşler ağababayla.
Tabii öyle diyorlar. Ama köyde çok gören olmuş. Buradan oraya ateşin gidip geldiğini. Ama bu üzerliğin bir özelliği var. Burada bir dal götürdüm adamın ocağını batırır.
Değil mi?
Aynen yani bir dal dahi götürmeyesin evine.
Ben de çocukken duymuştum bunu ya.
Öyle bir şey var.
Şimdi bu kız kardeş, o erkek kardeş mi?
Öyle diyorlar. Söylem o.
Ağababa erkek kardeş.
Evet, bu da 150 ana.
Ha, harika. Çok teşekkür.
Evet.
Şöyle çekeyim.
İndiğimiz bu kadar.
Bizim de çocukluğumuz burada geçti. Harikaydı. Buz gibi sular şurada vardı.
Ama şurada bir tane bir çekeyim.
Birileri de çeşme yapmış.
Çek. Artistim.
Allah kabul etsin.
Bana bak.
Aa, burada bir çocuk buldum. Senin ismin ne? Şşt.
Lütfücan.
<laughs> Lütfücan.
Lütfücan biraz telefonu bana bak.
<laughs>
Bir dakika.
Vallahi.
Lan bana bak.
Dağda bulduk. Oo, güneş de muhteşem.
Hadi. Hadi gel. Sen annenin yanına geç şurada bir çekim kurban. Hadi geç.
Harika manzara. Oh.
Oo, dört dört.
Burası bizim köy.
Ama istersen sen telefondan da çekebiliriz seni. Neyse ben sana atarım bunları. İstersen tek çekeyim mi seni bir tane?
Abi biz nereye gidiyoruz şimdi?
Eve doğru gidiyoruz.
Neden?
Niye?
Bu kadar.
Sadece de videoda ben gözükmem için şöyle rica edebilir miyim?
Lan. Şu
Sen beni tutup beni çekeceksin. Özellikle çıkmam için.
Tamam. Bu şekil tamam.
Bekle.
Ne tarafa gideyim? Ben bu tarafa gideyim.
Geç.
Orada resim çekiliyor da.
Tamam.
Tamam.
İzleyen herkese.
Canlı kamera değil mi? Şey fotoğraf normal basın mı?
Yok, hiçbir şeye basma, bu şey video.
Ha. Tamam bu. Ha tamam.
İzleyen herkese <laughs> sevgiler diyeyim.
Hı, tamam.
Tamam.
Çok güzel. Hı.
Tamam. Çok güzel. Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Hatıra. Aynen.